Merhaba arkadaşlar. APK 1000 Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle tablete sonra telefona nasıl uTorrent aracılığıyla, torrentleri aracılığıyla bir şeyler indirilir onu göstereceğim. Kullanmanız gerekecek ilk şey bir tane şey programı olması lazım. Torrent programı. İkincisi ise onu iyi kullanacak bir site olması lazım. Mesela arkadaşlar şuradan bakacak olursak Minecraft 1.8 diyor. Xrime zip diyor. Page paketi arkadaşlar bu. Bunu şuradaki indir yerine bastıktan sonra bu torrent'i seçiyoruz. Ve burada size bir ekran gelir. Bunu onaylıyorsunuz. Arkadaşlar bunun hesaplaması uzun sürebilir. Ama %100 indiriyor. Ben yaptım, denedim. Bir torrent'i de kullanabilirsiniz. Ben bunu da kullanıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.